Alperen hadi bakalım kanka, harçlıkları aldık, gidip kendimize güzel bir içecek alalım. Aynen kanka, gerçekten havalar çok sıcak olmaya başladı. Milkshake falan içelim, ne dersin, gerçekten çok güzel olur. Aynen kanka aynen, gel bakalım gidelim şuradaki kafeye de bir şeyler içelim. Hadi bakalım, işte geldik, buraya da gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Kolay gelsin kasiyer abi.
Sağ olun çocuklar, hoş geldiniz. Ne vereyim bakayım size, ne istersiniz?
Abi ben bir tane çikolatalı milkshake alabilir miyim? Aynen abi, ben de aynısından, ben de çikolatalı milkshake istiyorum.
Ya çocuklar maalesef elimizde çikolatalı milkshake kalmadı.
İyi de abi kim aldı ki çikolatalı milkshake'leri? Baksana kafenin içi bomboş zaten, kimsenin gelip gittiği de yok ki.
Yani çocuklar kusura bakmayın, elimde yok. İsterseniz karamelli var, çilekli var, muzlusu var.
Kanka bilemedim ki ya, hangisinden alsak, çikolatalı kalmamış bak, bu hiç iyi olmadı işte.
Gelin bakalım beyler, benle beraber bir şeyler içelim şuradaki kafede. Aynen kanka, dilim damağım kurudu valla. Gelin bakalım siparişimizi verelim. Hey veletler, çekilin bakalım şuradan, çekilin, büyükleriniz geldi.
Ne oluyor oğlum, bunlar kim ya? İlk defa gördüm bunları hayatımda. Kanka sıramızı kaptılar ya, ne yapmaya çalışıyor bunlar? Hey birader, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hey kime diyorum?
Buyurun beyler, ne vereyim size? Çikolatalı milkshake versene bize birader. Maalesef arkadaşlar çikolatalı milkshake kalmadı elimizde. Ulan ne demek elimizde kalmadı? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? Mekanını mı dağıtalım illa? Aynen öyle oğlum, çıkar şu çikolatalı milkshake'leri, çıkar çabuk. Beyler yemin ederim elimde yok. Şuradaki çocuklar da istedi az önce, onlara da vermedim. Neyse kanka, zaten parasını ödemeden gideceğiz, o yüzden sorun yok, ne varsa içelim. Aynen, sen bize en güzel milkshake'lerden ver bakalım.
Yeter artık ya Alperen kanka, ben daha fazla dayanamayacağım birader, siz hayırdır ya, dönün bakalım arkanıza. Kanka boş ver, hiç bulaşma, bence bunlar çok belalı adamlar, bak boş ver. Benden daha belalısı mı var kanka, dönün arkanızı dönün.
He, ne oldu ulan velet, ne istiyorsun?
Siz kimsiniz bizim şehrimizde bize artistlik yapıyorsunuz, sıramızı falan kapıyorsunuz, kafe sahibine kötü davranıyorsunuz.
Sana ne oğlum, sen kafenin güvenliği misin? Harbiden velet, sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun. Bence boyundan büyük işlere kalkışma. Aynen öyle, yoksa senin için gerçekten çok kötü olur.
Efekan kanka boş ver, üsteleme. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Thanos kanka boşver ya, küçük küçük çocuklarla mı uğraşacağız, gel biz yerimize oturalım. Aynen öyle kanka, iyi dedin, bu veletlerle mi uğraşacağız ya, gelin gidip oturalım yerimize.
Bak sen şunlara Alperen, bize velet diyorlar, görüyor musun? Efekan kanka gel içeceğimizi alıp oturalım adam akıllı, Allah aşkına bak bela almak istemiyorum başımıza.
Evet beyler, planımız belli, bu şehirdeki herkese bulaşacağız, herkesi rahatsız edeceğiz. Anladınız değil mi beni? Anlamaz olur muyuz kanka, bu bizim en sevdiğimiz şey biliyorsun. Aynen öyle Thanos, gerçekten çok güzel bir fikir.
Kanka bu elemanlar şehrimize sıkıntı olacak bak, hissediyorum, bunu da buraya yazdım. Kanka boş ver ya, bize ne, Kerem komiser uğraşsın bunlarla, hiçbir şey yapamazlar zaten, bu şehrin polisi yok mu? Olsun kanka, ne bileyim ya, baksana şunlara zaten hepsinin tipi ayrı bir eşkal.
Çocuklar sizin siparişler bayağı bir bekledi ya, siz bir şey içmeyecek misiniz? Alo, kime diyorum?
Yok garson abi sağ olasın, iştahımız kaçtı. Gel Alperen gidelim kanka. Oğlum bari oturup bir şey içseydik ya, niye çıktık kafeden? Kanka ben bu elemanlarla aynı ortamda bulunmak bile istemiyorum ya, ne bir şey içmesi. Beyler siz de ne kadar yavaş oynuyorsunuz ya, bir top alamadınız benden iki saattir. Efekan kanka pas at birazcık da ben oynayayım ya, baksana şuraya iki saattir ayağıma top gelmiyor. Valla beyler haklıydık, her seferinde aynısını diyoruz, her seferinde aynı takımları yapıyorsunuz. Baksanıza şuraya, alamıyoruz ki biz topu. Harbiden Efekan kanka bizim takım gerçekten çok güçsüz, bak böyle olmaz, adaletsiz oldu bu oyun. Beyler amma çok ağladınız ya, hadi gelip alsanıza topu, hop hop alamazsınız benden öyle. Efekan kanka harbi bir daha böyle takım olmayalım ya, benim de ayağıma top gelmiyor. Tamam sen çok iyi oynuyorsun da bana hiç vermiyorsun.
Gelin bakalım beyler benle beraber, o bize artistlik yapan çocuklar burada işte bakın. Şu sarı kafalıyla mavi tişörtlü var ya, onların şimdi işini bitireceğiz burada. Aynen öyle kanka, bu çocuklar bize fazla artistlik yapmışlardı öyle kafede, yok sıramızı kaptım falan. Bakalım bu sopaları yedikleri zaman da aynı şeyleri söyleyebilecekler mi? Aynen öyle beyler, hadi bakalım bölelim şu çocukların oyunlarını, ağızlarını burunlarını kıralım. Diğer ikisine zarar vermeyelim, onlar şimdilik bir şey yapmadı. Eğer artistlik yaparlarsa onları da döveriz. Aynen kanka, hadi bakalım şu çocukları dövmek için sabırsızlanıyorum. Hey siz çocuklar, gelin bakalım buraya, hatırladınız mı bizi?
Hı, ne oluyor siz? Siz bizim kafede sıramızı çalan adamlarsınız. Ne oldu, ne istiyorsunuz bizden? Niye böldünüz oyunumuzu ya, niye böldünüz? Çıkın sahamızdan.
Arkadaşlar bizi de aranıza alsanıza beraber oynayalım, ne dersiniz?
Efekan, Alperen oğlum siz bu adamları tanıyor musunuz? Bunlar kim? Kanka bayağı eşkal tiplere benziyor bunlar ya. Bilmiyorum, korkmaya başladım. Beyler sizin o elinizdeki sopalar ne ya? Ne yapıyorsunuz? Bak arkadaşlarımızı korkutuyorsunuz.
Korkmayın çocuklar, size zarar vermeyeceğiz. Bizim derdimiz bu ikisiyle. Aynen öyle, bu ikisini dövüp gideceğiz buradan, merak etmeyin, size zarar vermeyeceğiz.
Efekan, Alperen oğlum bu adamlar ne diyor? Sizi döveceklermiş. Efekan kanka harbiden bu adamlar ne diyor böyle? Bakın beyler böyle şeylere gerek yok. Biz daha küçücük çocuğuz. Bize mi gücünüz yetiyor? Tamam aramızda tatsız bir mevzu yaşadık ama halledebiliriz yani bunu güzellikle bence.
Güzellikle halledebiliriz ama biz güzellikle halletmeyi sevmeyiz böyle şeyleri. Hadi bakalım beyler, şu çocukların ağızlarını burunlarını kıralım.
Aa hayır durun, vurmayın. Vurmayın ne olur. Aa!
Bu dayak bence size fazla fazla yeter. Bize artistlik yapılmaması gerektiğini öğrenmiş oldunuz böylece. Kanka baksana şuraya, ne güzel dövdük vallahi, içim rahatladı resmen. Harbiden kanka benim de içimin yağları eridi, baksana şunlara.
Alperen oğlum biz neredeyiz ya? Ne yaşadık az önce biz? Kanka benim gözlerim karardı, hiçbir şey görmüyorum. Efekan, Alperen olamaz, ayağa kalkın dostlarım ne olursunuz.
Siz çocuklar sakın bu arkadaşlarınız gibi olmayın. Büyüklerinize saygısızlık yapmayın, anladınız mı? Yoksa siz de dayak yersiniz. Neyse beyler hadi bakalım, bu çocuklar bir şey yapacağı benzemiyor. Gidelim biz buradan, gidelim.
Olamaz kanka, Efekan, Alperen kendinize gelin, öldünüz mü oğlum, iyi misiniz? Kanka bence bunlar ölmüş, baksana tepki de vermiyorlar.
Ya beyler ne ölmesi Allah aşkına, görmüyor musunuz? Hareket ediyoruz ama daha doğrusu edemiyoruz. Ayağa kalkamıyorum. Kanka ben hayatımda böyle dayak yememiştim vallahi. Beyin sarsıntısı geçirdim bildiğin. Beyler ambulansı falan arayalım mı, siz iyi değilsiniz. Bence Kerem komisere haber verelim, o adamları yakalasınlar. Yok beyler yok, Kerem komisere falan haber vermeyin. Biz ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Aynen, o adamlar bu yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Yanında kalacağını sanmasın kimse. Oğlum bu herifler sıkıntılı adamlar, bunlara bulaşmayın, manyak mısınız? Gidin Kerem komisere söyleyin. Oğlum siz Efekan'ı ve Alperen'i daha tanımamışsınız. Biz yapacağımızı biliyoruz. Efekan kardeşim aynı şeyi düşünüyoruz değil mi? Aynen kanka, yediğimiz bu sopaların bir karşılığı olacak. Alperen hadi bakalım kanka, mühimmatları aldık yanımıza. Aynen kardeşim benim, bu yediğimiz dayağın bir hesabı olacak, onlara göstereceğiz günlerini. Onlar Efekan ve Alperen'in kim olduğunu daha tanımamışlar belli ki. Özellikle o Thanos'u var ya, Thanos'un işini bitireceğim oğlum. Neyse kanka hadi bakalım, daha fazla vakit kaybetmeyelim, gidelim bulalım şu elemanları, günlerini göstereceğiz onlara daha. Aynen, kaçsınlar şimdi bizden. İyice bakınalım kanka etrafa, onları gördüğümüz yerde işlerini bitirelim onların. Şuraya baksana ya kanka, gözüm mosmor oldu, ağzım burnum kırıldı resmen, bunun bir hesabı olacak yani. O Thanos tehlikeli birisi olduğunu düşünüyor, daha bizi tanımamış belli ki.
Babalık çıkar bakalım şu cebindeki paraları. Evladım benim cebimde para falan yok, gözünüzü seveyim, neden sardınız etrafımı, bırakın beni gideyim. Evde beni hanımım bekler, bak daha gidip pazardan alışveriş yapacağım. Dayı param yok diyorsun, pazardan alışveriş yapacağım diyorsun. Çıkar bakalım şu paraları, çıkar. Bu elimizdeki sopaları görmüyorsun galiba, seni var ya burada felç ederiz oğlum, ver cebindeki paraları çabuk. Polis falan yok mu? Yardım edin ne olursunuz. İhtiyar kes sesini kes, bağırma, milleti başımıza toplayacaksın şimdi.
Bak bak kanka, görüyor musun, aşağılık herifler yaşlı adamı sıkıştırmış, parasını almaya çalışıyorlar. Aynen kanka, zavallı adamı da dövecekler, baksana ellerindeki sopalara. Kanka ben o adamı hiç dövdürtür müyüm bunlara ya, şimdi göstereceğim onların hepsine gününü. Gel bakalım benimle beraber bitirelim artık şu yarım kalan işimizi. Hey beyler buraya bakın, gelin de dengeniz biriyle uğraşın ha, yaşlı adamı rahat bırakın.
Ne oluyor lan, siz nereden çıktınız? Evladım yardım edin ne olursunuz, bunlar beni dövecek.
Ulan demek gücünüz yaşlı adama yetiyor öyle mi aşağılık herifler, şimdi size gününüzü göstereceğiz. Bakın ağzımız burnumuz hala düzelmedi, şimdi bunun bedelini gerçekten çok ağır ödeyeceksiniz.
Oğlum şuraya baksana, çocukların elinde silah var. Nereden buldunuz lan siz o silahları? Bence o silahlar gerçek değil çocuklar, bırakın oyuncak silahları.
Bu silahların oyuncak olduğunu mu düşünüyorsunuz gerçekten? Şimdi görürsünüz oyuncak mı değil mi?
Oğlum gerçek silah, baksanıza çok belli. Ne yapacaksınız çocuklar, iki sopa vurduk diye yani bizi mi vuracaksınız? Tamam çocuklar, gideceğiz bu şehirden. Bu adamı da rahat bırakıyoruz. Ne olur bize zarar vermeyin.
Artık her şey için çok geç. Efekan kardeşim üç dediğimde başlıyoruz. Kanka ben üçe kadar saymanı bekleyemem. üç!
Aa! Çocuklar sizden Allah razı olsun, kurtardınız beni. Bu adamlar beni çok fena dövecekti gerçekten. Ayrıca siz ne kadar iyi silah kullanıyorsunuz ya, nasıl ki beni vurmadınız?
Amca ne sandın sen bizi ya? Baksana kurtardık seni, hem de intikamımızı almış olduk. Bu adamlar bizi de çok fena dövmüşlerdi. Ama bunların bedelini ödediler işte, baksana.
Çok sağ olun evladım, size borcumu nasıl öderim bilmiyorum.
Bize borcun falan yok amca, sadece seni kurtarmadık, biz kendi intikamımızı da aldık bu heriflerden. Aynen, baksana şunlara, çete gibiler, çivili sopalarla geziyorlar. Neyse Alperen kardeşim, hadi bakalım eve gidelim de annem bize pansuman yapsın, ağzımız burnumuz kırıldı. Aynen kanka, bu mevzuyu da hallettik zaten, gidelim de bir tedavi olalım. Ali kardeşim baksana şuraya, kumdan kalelerimiz ne kadar güzel oldu değil mi? Evet kanka, kumdan kalemiz gerçekten çok güzel oldu ama ben sıkıldım kumdan kale yapmaktan ya, başka şeyler istiyorum ben. Ben babamdan bir tane oyuncak istedim de almadı bana, parası yokmuş bu ay, bir dahaki ay söz verdi alacak bana onu. Allah Allah, ne oyuncağı, yoksa araba falan mı, oyuncak araba mı? Ben de babamdan bir tane oyuncak araba istedim kanka, çok güzeller değil mi? Yok oğlum la, ne oyuncak arabası, örümcek adam figürü isteyecektim. Bu arada örümcek adamın yeni bölümünü izledin mi kanka, gerçekten çok güzeldi. Kanka sendeki ne bu örümcek adam sevdası, ben anlamadım ya, her gün örümcek adam örümcek adam deyip duruyorsun. Ben büyüyünce örümcek adam olacağım oğlum, göreceksin örümcek adam. Böyle bir şey imkansız kanka, örümcek adam asla olamazsın, o gerçek değil çünkü. Kanka unuttum bu arada, örümcek adamın yeni bölümü başlıyor, ben gidiyorum eve, onu izlemem lazım. Oğlum beni satıp gitme lan, nereye gidiyorsun? Bu çocuk da kafayı örümcek adamla bozdu valla. Olamaz olamaz, kaçıracağım galiba bölümü, hemen eve yetişmem lazım. Boşver şimdi kumdan kaleyi falan. Ulan bebek polise de ayıp oldu ama yapacak bir şey yok, örümcek adam şu an daha önemli yani. Ya Elif canım benim, havalarda ne kadar ısındı değil mi? Ali'yi de alıp bir tatile gitsek beraber.
Evet Arda canım, doğru söylüyorsun ya, bu şehrin de sıcağı hiç çekilmiyor, bir tatile ihtiyacımız var artık. Bu arada Ali nerede ya, kahvaltısını yapmadan dışarıya çıktı, gelmedi bir daha da geri.
Bilmiyorum ki, parka falan oyun oynamaya gitmiştir, merak etme şimdi gelir. Bugün Örümcek Adam'ın yeni bölümü var çünkü. Biliyorsun yani Ali'nin ne kadar Örümcek Adam'ı sevdiğini.
Harbiden Arda, Ali'nin doğum günü de yaklaşıyor, ona güzel bir hediye alalım bari, figür falan alalım.
Canım ailem, ben geldim, nasılsınız bakalım? Nasılsın Ali canım oğlum benim, iyiyiz, sen nasılsın? İyi babacım, ben de nasıl olsun, sen işe gitmedin mi babacım bugün? Şimdi gidip açacağım dükkanı canım oğlum benim.
Niye geldin bakalım eve, yoksa Örümcek Adam'ın yeni bölümü için mi?
Evet anneciğim ya, nereden bildim, birazdan başlayacak, çok heyecanlıyım gerçekten, her bölümünü çok seviyorum. Ben büyüyünce örümcek adam olacağım biliyor musun babacım? He he biliyorum canım oğlum benim, umarım olursun. Neyse ya, hadi bakalım babacım, sana kolay gelsin, ben gidip hemen televizyonu açıp izlemeye başlıyorum. Elif canım, ben de bakkala gidiyorum yavaştan.
Ben de evi temizleyeyim bari.
Neyse hadi bakalım gidelim. Aa vallahi başlıyor, çok heyecanlıyım, çok heyecanlı. Anne bana mısır patlatır mısın ya, film izliyorum da.
Oğlum şu anda işim var ya, sonra.
Evet Efekan, Ali canlarım benim, bugün okula başlayacaksınız, heyecanlı mısınız bakalım?
Arkadaşlarınızla iyi geçinin, tamam mı?
Derslerinize de sıkı sıkı çalışın, büyük adam olacaksınız siz. Evet, derslerime çalışmam lazım, örümcek adam olacağım çünkü büyüyünce.
Ali abi ben mi çocuğum sen mi çocuksun belli değil ya. Hala örümcek adam diyorsun. Örümcek adam olamazsın abi, onlar gerçek değil. Ben büyüyünce futbolcu olacağım mesela. Futbolcu gerçek ama örümcek adam değil.
Efekan oğlum kes sesini, tokadı basmayayım şimdi ağzına. Tamam çocuklar, neyse şimdi bunun tartışmasını yapmanın zamanı değil. Öğretmeniniz sizi bekliyordur. Hadi bakalım, geç kalmayın sınıfınıza.
Evet çocuklar, hadi bakalım, güveniyorum size, akıllı çocuklarım benim.
Tamamdır anneciğim babacığım, hiç merak etmeyin.
Biz sınıfımızın en iyileri olacağız. Hadi Ali abi gidelim bari.
Ulan ya ne kadar çabuk büyüdüler Elif, görüyorsun değil mi? Hadi canım biz de evimize gidelim.
Gerçekten ya, zaman çok çabuk geçiyor. Yaşlanıyoruz resmen, yaşlanıyoruz.
Evet canım benim.
Evet çocuklar, hepiniz sınıfıma hoş geldiniz. Artık hep birlikte birinci sınıfa başlıyoruz. Ben öğretmeniniz Baldi. Size uzun bir süre eşlik edeceğim eğitim hayatınızda çocuklar.
Memnun olduk Baldi öğretmenim.
Memnun olduk Baldi öğretmenim, gerçekten çok iyi birisine benziyorsunuz.
Evet evladım, aslında çok iyi birisiyimdir gerçekten. Zamanla beni tanıdıkça daha çok seveceksiniz çocuklar. Emin olun buna, emin olun.
Hele oğlum bu öğretmen ne anlatıyor ya? Vallahi oğlum ben de bir şey anlamadım. Ben buraya it kopukluk yapmaya geldim zaten, sanki okumaya geldim. He vallahi oğlum doğru söylüyorsun, benim buradaki tek amacım diğer öğrencilerden haraç toplayıp para kazanmak.
Her neyse çocuklar, şimdi dersimize başlamadan önce bir tanışalım sizinle beraber. Herkes büyüyünce ne olmak istediğini söylesin bakalım.
Öğretmenim benim ismim Kaplumbağacan, ben de sizin gibi öğretmen olmak istiyorum.
Aferin Kaplumbağacan, güzel tercih.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Öğretmenim benim adım Alperen, benim babam çok zengin öğretmenim. Ben ileride babamın parasıyla ticaret yapmak istiyorum.
Oh en güzeli vallahi, baba parası yiyor çocuk. Oğlum sen niye okula geliyorsun ki daha?
Öğretmenim ben arkeolog olmak istiyorum. Tarih öncesi kalıntıları araştıracağım.
Ben de doktor olmak istiyorum öğretmenim.
Güzel güzel, arkaya doğru devam edelim çocuklar.
Öğretmenim ben ileride hırsız olmayı düşünüyorum vallahi. Kolay yoldan para, ne bunlar gibi eşek gibi okuyacağım. Öğretmenim benim babamın sanayide kaportacı dükkanı var, ben sanayide olacağım.
Evladım tipinizden belli zaten, aslında sizi hiç sormamam gerekiyordu. Evet sarı kafalı çocuk, devam et bakalım.
Öğretmenim ben futbolcu olmak istiyorum ileride.
Öğretmenim ben, ben ileride örümcek adam olmak istiyorum.
Ne, örümcek adam mı? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Örümcek adam diye bir şey yok ki.
<laughs> Harbi arkadaş fena saçmaladı.
Duydunuz mu arkadaşlar, örümcek adam olacakmış.
Arkadaşlar niye benimle dalga geçiyorsunuz ya? Benim de hayalim örümcek adam olmak yani.
Ali abi sus Allah aşkına, bizi daha fazla rezil etmeye baksana, millet seninle dalga geçiyor.
Of ya, dalga geçerseniz geçin, umurumda bile değil. Öğretmenim ben bir lavaboya gidebilir miyim ya? Lütfen, karnım çok ağrıyor.
Ne oldu evladım, örümcek adama mı dönüşeceksin yoksa?
<laughs> Baldi öğretmenim gerçekten harikasınız. Esprileriniz de sizin gibi harikaymış.
Evet öğretmenim, çok güzel espri yapıyorsunuz.
Vallahi adam güzel espri yaptı oğlum. Örümcek adam olacakmış. Aptal mıdır nedir bu çocuk ya?
Hadi bakalım evladım, tamam tamam git.
Sağ olun öğretmenim, bir lavaboya gideyim ya, ağlayacağım gerçekten, çok sinirim bozuldu. Şuraya baksana ya, böyle öğretmen mi olur, benim hayallerimle dalga geçti resmen adam. Bir gün herkes görecek oğlum, herkes görecek, ben bir örümcek adam olacağım. Neyse lavaboya gideyim de bari elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim. Ulan ya acaba insanlar doğru mu söylüyorlar, bu saçma sapan bir hayalden mi ibaret? Yani baksana kaç yaşıma geldim, hala bir çizgi film karakterine dönüşmeye çalışıyorum. Evet evet galiba ben saçmalıyorum, baksana herkes benimle dalga geçiyor zaten, kimse bana inanmıyor. Ben en iyisi okuluma da odaklanayım, güzel bir meslek sahibi olayım, para kazanayım, yapacak bir şey yok, örümcek adam asla olamayacağım. Aa, hayır olamaz, ne oluyor böyle hı? Olamaz, örümcek beni ısırdı galiba. Gel buraya örümcek gel, nereye gidiyorsun? Baksana şuna, bir de kaçıyor benden, örümcek ısırdı resmen beni. Aynı Örümcek Adam filmindeki gibi, neyse ya saçma sapan bir şey. Örümcek Adam diye bir şey gerçek değil zaten, en iyisi sınıfıma geri döneyim, öğretmen kızar bana fazla geç kalırsam. Ulan ya kolumun arkası da çok fena yara oldu, çok fena kaşınıyor, baksana şuraya. Efekan kardeşim hadi bakalım eve gitme zamanı geldi bizim için, karnım da çok acıktı.
Evet Ali abi benim de karnım acıktı.
Hele oğlum gel benimle beraber gel. Şu çocukların bayağı bir parası vardır bence, bunların önünü kesek haraç alak. Hey siz oğlum buraya bakın çabuk, nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Hele oğlum geçin bakalım siz şu köşeye.
Ne oluyor Efekan, ne oluyor kardeşim? Ali abi ne oluyor, bu kekolar ne istiyor bizden?
Oğlum sakın kaçmaya kalkarsınız, bağırmaya kalkarsınız, sizin için iyi şeyler olmaz ha, onu söyleyeyim. Ne istiyorsunuz beyler bizden, derdiniz ne sizin?
Ali abi korkuyorum, baksana ellerinde bıçak var.
Evet oğlum doğru gördünüz, elimizde bıçak var, eğer başınıza bir şey gelmesini istemiyorsanız çabuk paranızı bize verin. Ha vallahi oğlum eğer paranızı vermezseniz sizin için iyi şeyler olmaz, anladınız mı beni? Ya ama bizim hiç paramız yok ki, biz zengin çocuğu muyuz, bizim nereden paramız olsun?
Ali abi para istiyorlar bizden. Korkuyorum, bize zarar vermeyecekler değil mi?
Vermeyecekler kardeşim tabii ki, merak etme ben buradayım, korurum seni. La oğlum sen nasıl korumayı düşünüyorsun o çocuğu? Seni var ya burada paramparça ederiz. Oğlum bunların parası yok, bunların işini burada bitirelim bence. E yeter artık, siz laftan anlamıyorsunuz galiba, paramız yok diyoruz size, paramız yok.
Ali abi ne yapıyorsun sen, o elindekiler de ne?
Şimdi gösteririm ben size gününüzü, alın bakalım. Hı, ne oluyor oğlum, sen nasıl yaptın bunu, baksana şuraya örümcek ağına takıldık. He vallahi oğlum bu çocuk ne, örümcek adam falan mı?
Ali abi gözlerime inanamıyorum, bunu sen mi yaptın?
Evet kardeşim ben yaptım, nasıl yaptım bilmiyorum. Bir dakika galiba her şeyi anladım, okulun lavabosunda beni örümcek ısırmıştı.
Nasıl yani, örümcek seni ısırınca örümcek adama mı dönüştün?
Evet kardeşim sanırım öyle oldu. Özür dileriz oğlum, söz veriyoruz bir daha size bulaşmayacağız, ne olursunuz bize zarar vermeyin. Tamam oğlum size bir şey yapmıyorum şimdilik. Sizi bir daha buralarda birine sataşırken görürsem sizin için çok kötü olur. Hadi bakalım kardeşim, burada işimiz bitti, gidebiliriz buradan. Oğlum bari bizi çıkarsaydınız buradan.
Çok havalı Ali abi bu, çok havalı gerçekten, baksana şuraya, artık gerçek bir örümcek adamsın sen.
Evet kardeşim artık kötülerin düşmanıyım.
Evet, hadi bakalım, işte şehre geldim sayılır. Örümcek kılığında beni kimse fark etmedi. Bu şehirdeki bütün insanları yok edeceğim. Hepsine gününü göstereceğim. Bu şehirdeki herkes benim eski düşmanım, herkes. Hepiniz Venom'un gerçek yüzünü tekrar göreceksiniz. Zengin, fakir, Kerem komiser geri döndüm. Sizden intikam almak için tekrar buradayım. Bakalım beni nasıl durduracaksınız? <laughs> Venom geri döndü. Sizi gördüğüm yerde işinizi bitireceğim.
İyi günler, ben Kerem komiser, nasıl yardımcı olabilirim size?
Kerem komiser lütfen yardım et. Burada korkunç bir yaratık bana saldırıyor Kerem komiser, gelip beni kurtar lütfen.
Ne, korkunç bir yaratık size mi saldırıyor? Neredesiniz hanımefendi, siz neredesiniz? Çabuk söyleyin.
Şehrin arkasındaki apartmanların oradayım, yardım et Kerem komiser lütfen.
Hiç merak etmeyin, sakin kalmaya çalışın, hemen olay yerine intikal ediyorum. Olamaz, şehirde korkunç bir yaratık varmış, insanlara saldırıyor anlaşılan, gidip hemen onu halletmem lazım. Koş Kerem komiser koş. İnsanların canı tehlikede şu anda, hemen bir şeyler yapmalıyım. Telefondaki kadının tarif ettiği yere doğru gidiyorum.
Hayır korkunç yaratık lütfen beni yeme, ne istiyorsun benden, ne olursun bırak beni.
Asla elimden kurtulamayacaksın. Seni mideye indireceğim. Sadece seni değil, bu şehirde kim varsa. Herkes benim kim olduğumu bilecek. Ben Venom. Bu şehri sizin başınıza yıkacağım.
Yardım edin lütfen, sesimi duyan yok mu? Lütfen birileri bana yardım etsin.
Sana kimse yardım edemez. <laughs>
İşte o kadının tarif ettiği yere geldim. Neredeler? Hı, ne oluyor burada? Bir dakika Venom, senin burada ne işin var?
Kurtar beni Kerem komiser, kurtar.
Vay be Kerem komiser, beklediğimden erken geldin.
Merak et, merak etmeyin hanımefendi, kurtardım sizi. Siz gidebilirsiniz. Ben bu meseleyi halledeceğim şimdi.
Vay be, ne cesaret bu Kerem komiser, gözlerim doldu.
Öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim. Bu şehre gelmemeliydin, hata yaptın. Şimdi gösteririm sana.
O elindeki silahın bana gerçekten işleyeceğini mi düşündün Kerem komiser, yazık sana. Şimdi senin için hiç iyi şeyler olmayacak. Geçmişte bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Venom bak, gerek yok böyle şeylere, ne olursun zarar verme bana. Olamaz ya, nereden geldi bu şehrimize, yardım edin lütfen.
Sana kimse yardım edemez. Seni benim elimden kimse kurtaramaz. Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Ben senin yerinde olsaydım o kadar emin olmazdım Venom, bak bakalım şimdi buraya.
Ne oluyor, bu çocuk da nereden çıktı? Sen de nesin böyle?
Hı, Örümcek Ali, ne olursun bana yardım et, Venom beni öldürecek.
Merak etme Kerem komiser, ben buradayken sana asla zarar veremez. Venom bu şehre gelmemeliydin, şimdi belanı bulacaksın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen çocuk? Karışma aramızdaki meseleye, yoksa senin için de kötü olur.
Demek öyle, al bakalım o zaman.
Ne oluyor? Ne yaptın sen bana velet? Baksana şuraya, her yerim örümcek ağı oldu. Çıkar çabuk beni buradan, çıkar. Buradan bir çıkayım var ya, geberteceğim seni.
Ali sakın çıkarma onu oradan, sakın çıkarma.
Ne çıkarması Kerem komiser, şimdi bu yaratığın burada işini bitireceğim.
Ne diyorsun sen? Ne işini bitirmesi? Bırakın beni diyorum size, bırakın.
Demek bırakın ha, gel bakalım buraya, şimdi gösteririm ben sana, bu şehre gelmemeliydin.
Hayır. Aa.
İşte buraya kadarmış, bizim şehrimize gelip artistlik yapmak neymiş görmüş oldun.
Efekan, hayatımı kurtardın, sana minnettarım. Bu Venom denen yaratık bizim eski düşmanımız, az kalsın öldürecekti beni.
Ya sen bizi ne sandın Kerem komiser, Örümcek Ali burada yani, ben buradayken bu şehre kimse saldıramaz. Saldıranın sonu da işte böyle olur, baksana işini bitirdim o yaratığın. Ben bu şehrin süper kahramanıyım, herkes ayağını denk alsın.